Davut Eren. Güzel oldu ya. Ha? Hadi bakalım.
Islak bir kap kullanabilirsiniz. İçine toprak dağılmasın diye.
İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz? Güzel oldu. Hoş geldiniz.
Yerlerde heyecanla eziyor.
Buraya bırakalım.
Tamam baba.
Tamam mı babam? Hadi öbür eli yapalım. Öbür eli, öbür eli.
Ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz. yirmi üç Nisan coşkusuna Bilim Merkezi'nde çocuklarımıza ortak olduk. Bugün yine cıvıl cıvıl etkinliklerimize çocuklarımız onca programa katılarak hem eğlenceli bir vakit geçirdiler hem de yirmi üç Nisan coşkusunu bizimle birlikte geçirmiş oldular. Bilim Merkezi her zaman ailelerin ve çocukların en önemli hafta sonu etkinliklerinden bir tercih mekanı. Biz de Bilim Merkezi'nde her fırsatta çocuklarımız için farklı etkinlikler düzenleyerek onların coşkusuna ortak olmaya çalışıyoruz. Yine bugün bizi yalnız bırakmayan tüm Konyalılara ve çocuklara teşekkür ediyorum. Özellikle civar illerden çocuklarımızı Bilim Merkezimizin etkinliklerini takip etmeye ve Konya Bilim Merkezi'ne davet ediyorum.
Şimdi cam şişe yapıyorum. Kavanozda e, bitki falan yaptım.
İçine koy şimdilik. Daha sonra
Burası bence çok güzel.
Burayı gerçekten de çok sevdim. Her şey çok güzel. Burada atölyeler vardı. Lego oynadık. Sonra balon Patlatma vardı. Onlara gittik. Eğlenceli bir eğlenceli bir yer. Güzel.
Bizim için de iyi bir etkinlik oldu. Belediyemize teşekkür ederiz.
Eşim ve bir tane çocuğumla geldim. İrfan Buğra. Bir tane oğlum var zaten. Çok memnunuz. Aslen Adanalıyım. beş yıldan beri Konya'dayım. Konya gerçekten mükemmel. Bilim merkezi daha mükemmel.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik oldu. Çocuklar da çok sevindiler.